Her Şeyin Özeti programında bugün yine çok güzel konulara değineceğiz.
Hoş geldiniz. Bugün harika bir programla yine birlikte olacağız. Hocam o zaman biz şu anda düşmüş meleklerin ismini tek tek vermiş olduk, öyle değil mi?
Biz Sümerlerin tek tanrılı olduğunu iddia ediyoruz ve beş on bölüm sonunda bu iddiamızın altını dolduracağımıza inanıyoruz.
altı bin beş yüz yıllık bir cinayete ışık tutuyoruz. Farkındasınız değil mi?
E şimdi yavaş yavaş artık Adem ile Nuh arasındaki o mitolojik kısmı incelemeye başlayabiliriz.
Merhabalar. Bağımlılık yaratan, aklınızın sınırlarını zorlayan, aslında bugüne kadar bildiğiniz birçok şeyin yanlış olduğunu düşündürecek, en önemlisi hiç değinilmeyen konulara parmak basacak olan, konuları her defasında anlatmayıp aynı zamanda sorgulayan ve her defasında yeni teoriler ortaya koyan, en zor soruları soran, en basit soruları sormaya cesaret eden, en doğru kaynaklardan yararlanan ve bu kaynakları sizlerle paylaşan Hi T V kanalına hoş geldiniz. Evet efendim. Bugün bizim ilk programımız, açılış programımız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyoruz. Yanımda sevgili Kübra var. Evet Kübra, heyecanlıyız. Biraz bize düşüncelerinden bahseder misin?
Tabii ki zevkle. Ee, burada olmaktan çok mutluyum. Ee, Hi T V'de olmaktan, sizlerle olmaktan. Ee, birlikte çok güzel işler başaracağız. Ee, çok güzel bir programımız olacak. Bunun da heyecanı var tabii bende e, çok fazlaca. Ee, yanı sıra yani Hi T V bana çok şey katacak. Buna eminim. Birçok şeyi öğreneceğim. Öğrendiğim şeyleri paylaşacağım. Bu benim için çok çok kıymetli e, bir an olacak belki de.
Hı hı.
Bu şekilde.
Teşekkür ediyorum. Ee, istersen biraz kanalımızdan bahsedelim. Yapacağımız programlardan, içeriklerimizden bahsedelim istersen.
Tabii. E, bundan on yıl önce biz insanlık tarihini zaten kronolojik olarak yazıya dökmüştük. Hem web sitemizden e, hem sosyal medya üzerinden Facebook e, olarak e, paylaşmıştık ki bununla ilgili de hala e, on yıl sonra bile hala mail alıyoruz. Çok ciddi manada e, beklentiler var aslında bizden.
Evet.
E, biz şimdi bunu biraz daha günümüze uyarlayarak insanlık tarihini, evreni, evrimi, e, dini, dinler tarihini e, yine işin içine katarak biraz daha görsel ve işitsel olarak aslında e, devam ettireceğiz diyebilirim.
Hı hı. Evet, yani şimdi artık zaten e, hayatımızın akışı nedeniyle çok yoğun yaşıyoruz hayatı.
Evet.
Artık zaman hiçbirimize yetmiyor.
Evet.
E, eskiden kitap okumak için zaman ayırırdık kendimize. Fakat şimdi e, çalışmak ya da başka çeşitli ivmeler bizi Kitap okumaktan uzaklaştırdı. Bunun içinde artık bir YouTube var.
Evet.
Biz de bu YouTube kanalındayız. Ee, belki insanların e, okuyamadıklarını e, bizler e, hem görsel hem de işitsel olarak onlara anlatmaya çalışacağız. Öyle değil mi?
Evet, yani günümüzde artık teknoloji çok daha fazla, çok çok daha fazla ön planda ve sosyal medya üzerinden artık hemen hemen birçok iş ilerliyor e, açıkçası. E, biz de aynı şekilde dediğiniz gibi ben de çok fazla aslında kitap okumaya fırsat bulamıyorum eskisi gibi. E, işte iş yoğunluğu, günlük e, hayatımızdaki e, rutinlerimiz bile artık değişti. E, bunun e, izleyicilerimize çok fazla faydasının olacağını düşünüyorum. E, hem görsel olarak birçok şey katacak, hem e, izlemeseler bile en azından açıp işlerini yaparken dinleme şansları olacak. Çünkü konular gerçekten e, herkesin dikkatini çekecek konular.
Hı hı.
E, yani yapacağımız e, işin içeriğinde aslında çok fazla detay vermek istemiyorum burada ama e, çoğunlukla mitolojilerden biraz e, belirtmek isterim. E, herkesin çok fazla bildiği ya da çok fazla ön planda e, tuttuğu belli başlı mitolojiler var aslında. İşte Sümer mitolojisi, Mısır mitolojisi, Yunan mitolojisi gibi. E, bunlar en fazla e, bilinen, e, tabii ki doğru bilinen yanlışlar muhakkak var ki biz burada zaten muhakkak ezber bozacağız.
Hı hı.
Bu kısmı biraz e, heyecanlı olsun. E, hem bunlardan bahsedeceğiz, yanı sıra e, çok az bilinen ya da e, çok az merak uyandıran mitolojilerimiz de var. Ee, örnek veriyorum işte Afrika mitolojisi, Avustralya mitolojisi, İslam öncesi Arap mitolojisi gibi.
Evet.
Ee, gerçekten konunun içeriğine girdiğimizde e, herkesin dikkatini çekecek ve şaşıracağı e, çok güzel konular olacak. Yine bunlardan bahsedeceğiz. E, çok fazla konu var. Hani konuların detayını <clears throat> e, aslında vermek için can atıyorum ama e, sonrası için saklıyorum.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Evet, zaten şimdi sen öyle söyleyince benim de aklıma e, içeriklerimizden biri olan şamanizm geldi.
Paganizm var yine aynı şekilde.
Evet, e, bunlar tabii çok enteresan konular. Yani insanların ilgisini çeken konular.
Evet.
Şamanizm ve e, astral seyahat günümüzde mesela çok popüler olan konulardan bir tanesi. Biz bunlarla ilgili doğru bilinen yanlışların da üzerine gideceğiz. Şamanların ve şamanizmin kökenine kadar ineceğiz. Aura, enerji, frekans, titreşim, bunların hem bilimsel hem de mitolojik olarak açıklamalarını yapacağız. Senin dediğin gibi yani bir, bir bakıma ezber bozacağız aslında, öyle değil mi?
Ve kesinlikle doğru kaynaklardan yararlanacağız.
Hı hı.
Hani bunu muhakkak e, burada altını çizerek belirtmek isterim. E, zaten e, Programın devamında konulara girdikçe e, muhakkak bizimle e, aynı fikirde olanlar olacak, farklı fikirde olanlar olacak. E, hani belki ne diyor bunlar diyen muhakkak olacaktır.
Evet, elbette.
E, ama zaten bizim programımız çok e, geniş, çok açık bir program olacak. E, aklına takılan bir şey olduğunda izleyicilerimiz bize sorabilir, bizimle karşıt görüşte olabilir. Ki bunlar zaten programın devamlılığı için de çok güzel olacak bence. En azından tartışabileceğimiz bir konu olacak. Yanı sıra aklına takılan bir soru olur, farklı bir e, konuyla ilgili bize, yani bizim anlattığımız konunun dışında bir konuyla ya da onunla bağlantılı farklı bir konuyla ilgili merak edecekleri şeyler olabilir. Bunları muhakkak bize yazarak bizimle karşılıklı iletişim halinde olabilirler.
Evet. Şimdi Kübra, şöyle bir şey var YouTube'da aslında. Ee, çok akademik sohbetler oluyor. Çok akademik sohbetler ya da çok akademik e, bilgiler paylaşılıyor. Aslında bizim kanalımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi de hem akademik olarak hem de kaba tabiriyle yani böyle bir kahvehane sohbeti bile yapabileceğiz. Anladın mı? Yani en zor soruları soracağız ya da en basit soruları sormaya cesaret edeceğiz. Biraz önce söylediğim gibi. Bunlara değineceğiz. Bunun haricinde neler yapacağız başka? Yorumları alacağımız programlarımız olacak.
Tabii. E, sokak röportajlarımız olacak. E, Her Şeyin Özeti programını biz burada çekeceğiz. Bu yeşillikli alanımızda çok keyifli e, zaman geçireceğiz. Yanı sıra e, Her Şeyin Detayı programımız olacak. E, İçeride bir çekim alanımız var bunun için. Kitaplarımızın, e, kütüphanemizin olduğu, akıllı tahtamızın olduğu ki akıllı tahtayla zaten e, programımızda görsellerle muhakkak e, dolu dolu e, izleyicilerimize aktaracağız. Yanı sıra çok güzel bir turuncu odamız olacak. Ee, özel konuklarımızı aldığımız, yine çok hoş sohbetlerin olduğu e, güzel çekimlerimiz olacak.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi sokak röportajı zaten aslında herkesin e, YouTube üzerinden yaptığı bir şey ama biz programımızın içeriğinde e, yapacağız bunu. Yanı sıra dış çekimimiz olacak. Konu olarak belirtmiyorum, çok geniş kapsamlı olacak. E, belki ileride şehir dışında farklı yerlerde konuya göre çekimler yapabiliriz. Tabii bunların hepsi programımızın ileriki zamanında böyle biraz bir sürpriz olacak.
Hı hı.
Şimdilik çok fazla detay vermeyeyim.
Tamam. Sen şimdi biraz önce zaten bahsettin ama ben de şöyle bir üzerinden yine geçeyim. Belki seyircilerimizin dikkatinden kaçmıştır. Ee, bizim bol bol içeriklerimiz var.
Evet.
Evrenle başlayacağız. Evren zaten e, ne denir? Evren adı üzerinde.
İçinde bulunduğumuz evren.
Derya, deniz hiçbir zaman bitmeyecek.
<laughs>
Evrenle ilgili, evrenin yaşı ve büyüklüğüyle ilgili bilgiler vereceğiz. Karanlık madde, karanlık enerji, kara delik bunlar nedir? Ee, kara deliğin içine gireceğiz. Ee, bunların hepsini inceleyeceğiz. Evrim diyeceğiz. İnsanların evrimi, canlıların evrimi bunlar çok önemli. Yani bugüne kadar biz nasıl geldik? Neydik? Ne olduk?
Evet.
Ee, hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak nasıl evrildik? Ee, beynimiz nasıl evrildi?
Bunların hepsine değineceğiz. Dil, din, nasıl böyle konuşmaya başladı? Diller nasıl birbirinden ayrıldı?
Evet.
Ee, biz neden Türkçe konuşuyoruz? Onlar neden İngilizce, Fransızca konuşuyor? Ee, ortak diller, e, dinler tarihi. Önce neler vardı? Tanrılar, birka- birkaç tanrı, sonra neden tek tanrıya döndük?
Evet.
Bunların hepsini inceleyeceğiz. Bunun haricinde bizim kanalımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi sevgili izleyicilerimiz, farklı bakış açılarına odaklanmak olacak. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi onu deyince aklıma hemen bir e, bir fıkra var. Fıkra, hikaye, neyse işte ne diyorsan o geldi. Hemen onu bir e, sana buradan bulup okumak istiyorum. Şimdi bu Sherlock ve Watson'ın hikayesi. Yani farklı bakış açısını e, çok güzel anlatan bir hikaye. Hemen okumaya başlıyorum. Sherlock Holmes ve Doktor Watson birlikte kampa giderler. Ateş yakarlar, avladıkları hayvanı pişirip güzelce yerler ve sonra uyumak için çadırlarına çekilirler. Birkaç saat sonra Holmes uyanır ve Doktor Watson'ı dürter. Watson, yukarıya bak ve bana ne gördüğünü söyle. Watson bakar, milyonlarca yıldız görüyorum. Holmes, bu sana neyi gösteriyor der. Watson düşünür ve şöyle yanıtlar. Astronomik olarak milyonlarca galaksinin ve dolayısıyla milyarlarca gezegenin varlığını görüyorum. Yıldızların konumuna bakarak saatin gece üçü çeyrek geçe olduğunu çıkarıyorum. Teolojik olarak Tanrı'nın kudretini ve kendi acizliğimizi görüyorum. Meteorolojik açıdan da bugün havanın çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Neden sordun? Sana ne gösteriyor der Watson. Holmes arkadaşını sabırla dinlemiştir ve artık cevabı söyler. Şaşkın, çadırımızı çalmışlar. Yani burada bakış açısı çok önemli. Ee, Watson farklı bir açıdan bakıyor. Sherlock farklı bir açıdan bakıyor.
<laughs> Evet.
Öyle değil mi?
Ben de hikayenin sonunu böyle beklememiştim açıkçası. Güzelmiş.
Evet, bunun haricinde e, hemen e, izleyicilerimize şunu göstermek istiyorum. E, bir kitap hediyemiz olacak programlarımızda. İzleyicilerimize böyle e, zaman zaman çeşitli kitaplar hediye edeceğiz. E, içeriklerimizle ilgili. E, bu mesela bu kitabımız Mircea Eliade, Dinler Tarihine Giriş. Çok güzel bir kitap. Bunu seyircilerimize e, armağan edeceğiz. E, henüz nasıl armağan edeceğimizi bilmiyorum. Yani şöyle e, belli bir sayı mı e, ya da farklı bir şey mi henüz onu bilmiyoruz. Ama e, bunu e, seyircilerimizden birine armağan edeceğiz.
Evet. İlk hediyemiz bu olacak.
Bunun haricinde evet
Devamı gelecek tabii.
devamı gelecektir muhakkak.
Gelecek. Onun için muhakkak bizi takip edin. E, yorumlara muhakkak aklınıza takılan her şeyi yazabilirsiniz ki programla ilgili de e, ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz çok açığız. E, böyle güzel şeylerle de karşılıklı iletişim halinde olalım.
Evet, e, bunun haricinde şunu da söylemek istiyorum. E, İçeriklerini kendileri üretip e, bize sunan arkadaşlarımız da burada içeriklerini bizimle beraber bu ortamda e, bu teknik şartları biz onlara sağlayacağız tabii ki. Burada gelip çekim yapabilirler. E, bu hem kendi fikirlerini, kendi düşünceleri, kendi bilgilerini e, diğer insanlarla paylaşmak olacaktır. Hem de güzel bir aktivite olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bu aslında bu da bizim için çok keyifli bir an olacak. Bizim haricimizde birisinin fikriyle bir şeyler yapabilmek de bence hem bize hem izleyicilerimize çok şey katacaktır diye düşünüyorum. Zaten bununla ilgili iletişim için biz aşağı link, mail adresi, iletişim bilgisi bırakacağız.
Evet, buradan da izleyicilerimize hemen şunu söylemek istiyorum. E, iletişim e, mail adresimizi vermek istiyorum. hi t v iletisim et gmail nokta com. Buradan bizimle iletişime geçebilirler. E, tabii bir e, bunun harici Instagram sayfamızda olacak. Muhakkak Instagram sayfamızda takip edin ve bize abone olmayı da unutmayın diyoruz. Evet, son sözlerini alalım istersen Kübra ve programımızı burada bitirelim. Buradan sonra içeriye geçip artık içeriklerimizi yavaş yavaş sizlerle paylaşmaya başlayacağız.
Evet, e, ilk programın başlangıcı güzel oldu. İnşallah hep birlikte e, bunun devamı güzelce gelir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Her Şeyin Özeti programında bugün yine çok güzel konulara değineceğiz.
Hoş geldiniz. Bugün harika bir programla yine birlikte olacağız. Hocam, o zaman biz şu anda düşmüş meleklerin ismini tek tek vermiş olduk, öyle değil mi?
Biz Sümerlerin tek tanrılı olduğunu iddia ediyoruz ve beş on bölüm sonunda bu iddiamızın altını dolduracağımıza inanıyoruz.
altı bin beş yüz yıllık bir cinayete ışık tutuyoruz. Farkındasınız değil mi?
E şimdi yavaş yavaş artık Adem ile Nuh arasındaki o mitolojik kısmı incelemeye başlayabiliriz.